İki şey çok önemli. Bir, nasıl korunalım? İkincisi, bağışıklık sistemimizi nasıl güçlü kılalım? Şimdi bunun üzerinde konuşmak istiyorum. Şimdiye kadar okuduklarımdan ve söylenenlerden anladığım kadarıyla korunmamız için böyle fikir birliği var, yapılması gereken şeyler nelerdir diye. Bir, mümkün olduğu kadar evden çıkmamak, kendimizi izole etmek. Bu çok önemli. Bunun üzerinde ısrarla durmamız lazım. Bu kendi disiplinimizle, kendi ilişkilerimizi bayağı bir kontrol altına almak ve uzakta durmak. Çıkarsak kalabalığa karışmamak, kalabalık yerlerde bulunmamak ve mümkün olduğu kadar az temas içerisinde olmak, temas etmemek. Peki bağışıklık sistemiyle ilgili olarak ne yapalım diye düşündüğümüzde ben şahsen ne yaptığımı söyleyeyim. Sabahleyin kalktığım zaman tuvalete gittikten sonra odamın kapısını kapıyorum, pencereyi açıyorum. Zaten kazağımı giymiş durumdayım. Ve 10 kere derin nefes alıyorum pencerenin önünde. Ve diyorlar zaten, daha önceki bir yazımda da belirtmiştim. O işte derin bir nefes alın. Ona kadar sayabiliyorsanız eğer derin nefes alıp öksürmeden sizin sağlığınız yerindedir diyorlar. Ben ondan dolayı 10 kere derin nefes alıyorum. Neyse, zaman geçmesin diye konuşmaya devam edeyim. Böylelikle 10 kere derin nefes alıyorum ve ayrıca kollarımı açıyorum. İyice ciğerlerimin her tarafına o derin nefes girsin diye böyle yapıyorum. Ondan sonra omuzlarımı hareket ettiriyorum, kollarımı hareket ettiriyorum. Sonra oturuyorum yatağın üstüne, başımı öne eğiyorum. Arkaya atıyorum, iyice çekiştiriyorum, sağa yapıyorum, sola yapıyorum. Güzelce. Ondan sonra bu esneme hareketlerine başlıyorum. 15-20 dakika sürüyor. Ve o bana bir şöyle güne bir başlama enerjisi veriyor. Bu sırada pencere açık, temiz hava geliyor. Hava soğuk ama tedbirimi almış durumdayım. Havanın soğuk olması beni etkilemiyor o bakımdan. Şimdi Bu hareket önemli, kanın hareket etmesi. Ben belki bazılarınız biliyordur, kalp krizi geçirdim. Onun stent takıldı kalbime Ağustos ayında. Ve bana dediler ki bir ay dışarı çıkmak yok. Bir ay dışarı çıkmayacaksın. O zaman ben bir ay evde yürüdüm. Yani evde hemen hemen 20'şer dakikadan 3 kere falan yürüdüm. Günde 1 saat falan yürüdüm. Önce dedim ki yapamam herhalde ben bunu. Ama sonra baktım ki yapabiliyorum ya. <laughs> Yani hakikaten çalışma odama giriyorum, her tarafı geziyorum. Ondan sonra salondaki masanın etrafında geziyorum. Gidiyorum, mutfağa giriyorum, dolaşıyorum. Koridordan gidiyorum, yatak odasına gidiyorum, dolaşıyorum. Ve baktım ki <laughs> hakikaten 20 dakika içerisinde. Bakıyorum telefondan, gün sonunda 4,5 kilometre yürümüşüm. 5 kilometre yürümüşüm evin içerisinde. Yürünebiliyor yani. Sadece kafaya koymak lazım. Bu çok önemli. İyi beslenmeye önem vermek lazım. Bu konuda size tavsiyem olmayacak çünkü bu biraz netameli bir konu. Herkesin kendine özgü bir iyi beslenme durumu var. Ben Canan Karatay beslenme türünü takip ediyorum. Bana iyi geliyor. Siz de kendinize özgü bir şeyi takip ederek beslenme türünü. Ama iyi beslenmenize lütfen önem verin. Kesinlikle abur cubur doğru bir şey değil. Bu bağışıklık sisteminin güçlü olmasının etkisini görüyorum ben. Bu beslenmeye başlamadan önce ben ayakta yürürken biraz başım döner gibi oluyordu, dengemi kaybediyorum gibi falan oluyordu. Sonra bu beslenme türüne başladıktan sonra şimdi delikanlı gibiyim. <laughs> Efendim, 82 yaşındayım, belki biliyorsunuzdur. Ama başımın dönmesi falan gitti. Ve özellikle D3 vitamini ve B12 vitamini ve diğer omega 3'leri almaya dikkat ediyorum. Şekerli, yani tatlı yememeye, mümkün olduğu kadar ekmek ve nişasta yememeye dikkat ediyorum. Kendi çerçevem içerisinde bol su içiyorum ve o su içmeyi bırakmıyorum. Ve yani öğünlerimi kendime göre, ona göre ayarlıyorum. Araştırırsanız siz kendinize özgü beslenmeyi kesinlikle bulursunuz. Yani burada önemli olan bence şu, Elinizden gelenin en iyisini yapın ve ondan sonra Allah'a havale edin. Bu çok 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 önemli. Altını çizmek istediğim şu. Lütfen, lütfen Allah'ı sizin hizmetçiniz haline sokmayın. Ne dedi? Kötü bağlantı diyor. Gittim geldim galiba. Şimdi yeniden söyleyeyim. Allah'ı sizin hizmetçiniz haline sokmayın. Yani sizin kendinizin yapabileceği bir şeyi yapmayıp tembellik edip Allah'ım beni koru, Allah'ım bilmem işte sağlığımı koru, hastalıklardan koru ya Rabbim diye böyle böyle bir tavır içerisinde olmak yani bence hiç yakışık almayan bir şey. Hakikaten İslamiyet'i iyi anlamış ve dininin bilincine varmış birisinin hiç böyle bir tavır içinde olmaması lazım. Allah bize şevk, zihnimizi açmak ve gücümüzü arttırmak için bir kaynaktır. Bizim kendimizin yapabileceğimizin en iyisini yapmaya başladığımız zaman önümüz açılmaya başlar. O nedenle bunu kendiniz bilirsiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya gayret ediyor musunuz yoksa tembellik yapıyor musunuz? Bunu bilirsiniz. O nedenle elinizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edin lütfen. Bu bağışıklık sistemini güçlendirdiğiniz zaman bildiğimiz kadarıyla virüs geliyor, kapınızı çalıyor, içeri girmiyor, giriyor besbelli ki ama bir mücadele oluyor, bir güreş oluyor, bir savaş oluyor ve virüs kazanamıyor, siz kazanmış oluyorsunuz ve ne kadar güzel, böylelikle sağlıklı bir insan olarak yaşamınıza devam ediyorsunuz. Ailenizle, çocuklarınızla geleceğe bir merhaba demiş oluyorsunuz. Ve bu bence sevaptır, en büyük ibadettir diye düşünüyorum. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmak, bu sizin etki alanınız içerisinde. Edindiğiniz bilgiler çerçevesinde elinizden gelenin en iyisini yapmak. Evet. Şimdi bu konuyu da bitirdik. Salıyorum zili.